Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Gülay Hanım'la Çiçekli Dünyası. Şimdi Halil İbrahim Tülek kardeşimizin serasına geldik. Hemen menekşelere geçeceğim ama şöyle bir ön açılışı ben dışarıda yapayım dedim. Bugün o kadar güzel, o kadar e, güneşli bir hava ki içerisini gördüğümüz zaman zaten içimiz tamamen e, ısınacak arkadaşlar. Hemen şöyle iç tarafa geçelim. Muhteşem çiçekleri var kardeşimizin.
Onlar satıldı. Bitti, kargolandı.
Gülay Hanımcığım, biz başta
Şimdi sadece iki tane alacağım kaldı.
Evet.
Biri şu.
başlangıç yapamadık yani. Hemen bir atıştık Halil İbrahim Bey'le.
Bundan kırdık.
Ben azgın bir şey geldim.
Öyle mi? <laughs> Ay maşallah maşallah diyelim.
<laughs> Öyle oldu canım benim ya.
Ve videoya şöyle başladık şu güzelliklerle.
Ben da kırmış alacağım.
Evet, evet. Sen çekimine devam et.
Kendime ait.
Şimdi şöyle ben önce gezeceğim ama şöyle Halil kardeşimizi yakalamışken,
Bir onda yaprak kırıyorum. Solan yapraklarda da sekiz tane mi var orada?
Şimdi Halil İbrahim Bey, önce benim e, şeylerimle bir ilgilen.
Onlar
evet az sonra Halil kardeşimizi de şöyle bir sakin kafayla yakalayabilirsek fiyatlardan haberdar ederim arkadaşlar. Daha önce geldiğimde fiyatlardan keşke fiyatlara haber verseydiniz demiştiniz. Ya işlerinden dolayı kardeşimizi şöyle sakin yakalayamıyor maalesef ki.
evet, iki haftalık oldu.
Ama şöyle bir gezelim. Evet, burada siningiyalar ve e, episkiyalar.
Bu begonya ile öbürü farklı mı abi?
Episkiyalar var.
Evet, bunlar puantiyeli dedikleri.
Çilli dedikleri mi bu?
Gülay Hanım. Kurban olurum verene.
Puantiyeli diyorlar. Böyle bebek bebek yapraklar.
Maşallah.
Güzelliği. Yüz bin kere maşallah.
Evet, burada gördünüz mü?
En aşağıdan solanlar böyle.
Streptocarpus.
Gör.
Hepsi çok güzel.
Ne güzel bir şeydeler. Kırmızı da güzel, o da yeni bir şey.
Evet arkadaşlar, kargosunu hazırlıyor kardeşimiz.
Şu,
Bunlar maşallah yerleri hazırdır illaki. Kargo sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Halil kardeşim. Ha.
şu boyda satış fiyatım benim.
Evet. Boyutu da çok güzel. yetmiş beş. Bence fiyatı da uygun. Çınar yapraklı begonya.
Hı, geçen yıl elliydi. Bu sene yetmiş beş yaptık.
He, yok gene de güzel, uygun kardeşim. Vallahi ben şey yapıyorum, her zaman da diyorum takipçilerime çok uygun fiyatları.
Yani vallahi emek, yani şu an şu torfun fiyatını internetten al, almaya kalksam, yani benim aldığım hiç kargo hariç sekiz yüz elli lira bir balya toprak.
Topraklar da çok pahalı. Evet. Hı hı.
Şimdi kapının hemen şurada görürsen
Müsait
Ya ya.
sadece
misiniz?
Arkadaşla oynuyor musun?
Bunun fidesinden şimdi bana bir tane ayarlayın.
Aşağıda onlar dışarıda. İki üç tane değil mi?
dört yüz elli altı bulabilirsem, onu bulabilirsem ama sanmıyorum yani.
Yerine bırakayım. Tamam.
Şuradaki menekşen de çok güzel.
dört yüz elli altı.
Maşallah. Hepsi güzel de. Hepsi ayrı güzel. Şey var mı?
Yani çok harikalar da ben de bulamam.
Ee, set var mı?
Sit kalmadı ama şu an için.
Kalmadı mı?
Ama tekrardan sizin için yapabilirim ama dediğim gibi sağlıklı olanlardan oradan seçeceğim raftan.
İnşallah. Tamam inşallah.
dört yüz elli altı, dört yüz altmış burada.
Şu bıcırığa bak ya maşallah, şu bıcırık zaten.
dört yüz elli altıyı bulduk.
Seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor çiçekleri.
Evet. Ya ben, ben menekşe sevmeyene de, yani daha doğrusu çiçek sevmeyene ben hayret ediyorum. Bir İnsan çiçek sevmezse bu dünyada neyi sever ki?
Değil mi? En güzel şey.
Ya ben daha önce derslere de girdim de. Şimdi bir insanın hayatında kesinlikle bir hobisi olmalı.
Yani yaşam sevinci bence.
Yani sadece çiçek değil. Yani kimi el örgüsü olabilir, kimi işte erkekler için balık tutma olur, gezme olur, yüzme olur, av olur.
Heh. Yani.
Yani bir hobi olacak, insanın beynini mutlu edebilecek, o hormonu salgılayabilecek bir şeyler lazım.
Hı hı. Evet.
Siz hobiyle mi başladınız abi?
Ben ki genetik diyorum ben kendime, hobi aslında da.
Hı, aile. Halil İbrahim Bey.
Zaten var ya.
Onu ayarladım.
Tamam, bana bir de bundan ayarlayın Halil İbrahim Bey.
Onu on üç mü farklı mı? üç yüz yirmi dokuz.
Bunlar cam güzelleri. Şurada hemen renkli kaktüs.
Bunun benzerini versek.
Benzerinin çiçeğini görmem lazım Halil İbrahim Bey. Şu olabilir mesela, şu şu.
Onu
Ah, bunun şeyi var mı?
Bu ne farklıymış değil mi abla?
Kaktüsü gördün mü?
Evet.
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Bak şuradaki renkli kaktüs.
Vereyim, buraya vereyim.
Aşırı. O da aşılı.
Tamam.
Senin de var mı renklilerden?
Şunu da alabilirsin. Mavisi daha
Renklerden yok abla.
Alayım bunu.
Ha, şu çok güzelmiş. Bak bu nasıl
Evet.
evet, yetmiş altı.
farklı.
Çok değişik.
Burada kohlerya. Hemen şurada şu güzelliği göreyim.
Benim arkadaşım da sipariş istedi de bunlara ne diyorsunuz Halil
Siningia değil mi abla?
Kohlerya.
İbrahim Bey?
Bak ben sana bir resim şey göstereyim.
Ha, çok benziyor abla.
Yani göstersem de <laughs> inanmıyorsunuz da.
Gerçekten bak. Niye inanmayayım?
Ben de şunları çok beğendim abla.
Bak şimdi Sude,
Siz de bizim gibi bir insansınız.
Zaten ben daha önce de be beğeniyordum ama.
Sude Han ablamız ne yazmış?
Onun şeyler olsaydı ki.
Bana bugün klasik menekşe yüz elli T L söylediler.
Ya bak, ben sizin yanınıza geldim.
Bak çiçekçiye gidiyor. Normal sıradan bir çiçekçiye gidiyor.
Şöyle diyor Halil İbrahim Bey. Ben diyor kargo parası koyuyorum dükkanıma, e, kalorifer parasını koyuyorum. Ben e, o her şeyi ama biz siz... Betül.
Evet, buradaki straptokarpus arkadaşlar.
Şunu demiştin değil mi kızım? Evet anne. Şey, bir de bunun fidesinden alayım ben Halil İbrahim Bey.
Çok güzel.
Abla o pahalı bir tür. Onun fidesi şu an iki yüz elli lira bir şey.
He, tamam. Tamam, değiştirebilirim. Güneş mi istiyor abi? Mutfakta olur mu mutfak?
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Ben çok biraz yabancıyım.
Muhteşem.
Bitki kök yapmıyor yani. Bunlar bile sağlıklı bir arkadaşlarına verir bence. Adam akıllı kökü yok desem inanmayacaksın.
Ne istiyor acaba?
Yani bir sürü oluyor ama yaprağı, yaprağı. Suyu veriyorum, çürüyor.
Şöyle bir daha gezeyim bakalım. Gülay Hanım, biz cennet bahçesine düştük sanırsam.
Efendim canım. Evet.
Şu da çok güzel değil mi bacım?
Kardeşimizin emeğine sağlık. Evet. Az önce videosunu çektim.
Ha.
Resmini çektim. Onlar da özel tür herhalde canım. Özel türler tabii çok aşırı. Hepsi özel türdü arkadaşlar. Tabii bazı ürettiği e, çiçekler var kardeşimizin. O yüzden diyorum ben hani biraz pahalı oluyor. Tabii o da haklı. Çiçekler alırken pahalı alıyor. Toprağı alırken pahalı alıyor. Ne yapsın? Yani emeği de kolay değil. Şimdi çiçeklerin emeği de kolay değil.
Yani bilmiyorsa zor oturuyor.
Tamam, tamam.
Yaklaşmayabilirim yani. Kontrol.
Tutmazsa ha?
Evet, buradaki yapraklar da muhteşem.
Umut vadeden var mı?
Çiçeği kim bilir nasıl güzel.
Zamanında zaman dışarı çıktığı zaman sabitisi sabitinden bulamayınca biraz uyuyabiliyor.
Hele şu güzellik, maşallah var canım benim.
Kilitlenim.
Evet, bir yandan kardeşimiz üretiyor.
Yapıyorlar. Bir de bunlar
Bir yandan satışını yapıyor. Yani bu kadar çiçekle de uğraşması mesele. Biraz zor. Evet, aşağıda straptokarpuslar var. Bunlar da bir menekşe gibi üretiliyor arkadaşlar. Yaprağından üretiliyor, çoğaltılıyor.
Altı, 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 altı,
Evet. Çok güzel.
Anneler günü ne zaman kızlar?
Ay.
sekiz Mayıs. Aman yaklaşmış.
Yaklaşmış. Annenize bir anneler günü hediyesi alın benim kızlar.
Biz de anneyiz.
<laughs> Size de size de çocuklarınız alsın, eşiniz alsın.
Biz de isteriz. Senin hanımın çok Ben de anneyim. Ben iki tane anneyim.
Arkadaş benim takipçi soruyor. Anneler günü ne zaman?
Yavru vermiş hala abi bunlarda.
<laughs> Kızım, anneler günü ne zaman annem?
Bu böyle ne kadar abi böyle?
Ben öğrenciyim.
Şimdi ama.
Ben öğrenciyim. <laughs> Ay, hemen kestirdin attın, aşk olsun. <laughs>
Beyaz daha hoşuma gitti.
Evet, öğrenci benim kızım. Ay çok tatlı maşallah.
Hoşuna gittiyse bir tanesini al. Benim hediyem o.
İşte çok tatlı. Bu çok güzelmiş. Hepsi güzel. Hmm.
Bir bak bence.
Hepsi. Ay bu muhteşem zaten.
Ama onun için bekliyoruz ya abi. Ama sana nasıl bakacak?
Evet, çok güzel. <laughs>
Dışarı çıktığı zaman yani aynı sabit usul nemi koruyamazsa
Ben Kars'ta oturuyorum da abi Kars'a götüreyim.
Şöyle bir resmini çeksen annem.
işte bu e, Nisan'dan önce kargo için düşündük de şu an götürseniz sıkıntı olmaz ama işte evde ortamı sağlayamazsınız.
Hmm.
Kaloriferlerle kuru olur.
Evet.
Bir de kuru olduğu zaman kenarlardan yanmaya başlar.
Fatih'e geldiğimizde götürürüm sen niye? O zaman şey.
Anne bu da mı menekşe?
Hı.
Bayramda gelirseniz.
Anne bu da mı menekşe?
Hı. Evet.
Beyaz daha hoş.
Bu.
Ben de onu beğendim.
Evet bak ablası, bu da menekşe.
Ay.
Şimdi buralarda e, onları
Çok tatlı maşallah.
Ne?
ziyaret edecektim. Ben şunlar da değil mi onlar?
Şimdi orada bir tane mor olanı koydum oraya.
Evet. Şimdi değişik tür
Şunda da çok tatlı.
Neyim?
iki rengim var.
Bir de şu rengi tavsiye ediliyor.
Acaba işte geçenki getirdiklerim dolmuş açmadık artık.
Şu yapraklara bakar mısın Zübeyde?
Onu size aynı renk olsun istemiyorum.
Zübeyde şu bıcırıklara bakar mısın?
Sarım var mı?
Bu menekşe mi?
Bunları satmadım ben.
Çok tatlı.
Satmadıysan bir bakalım rengine.
Çok tatlı, minnacık.
Hı hı. Çok tatlış.
Hmm. Onlar hiç satmadıysan olabilir.
Yok, Türkiye'de de yok kimsede.
He, tamam.
Evet, sarı menekşe biraz özel.
Betül. Kore'de, Çin'de falan gördüm ben.
Renklerle oynuyorum.
Hep oralarda var.
Betül.
Kore, Çin o tarafta sarı menekşe. He.
Var, sarımız var da çok şey değil ya.
Nerede?
Ya böyle canlı bir
Sarı menekşe nerede?
Tam sarı değil
civciv sarısı
Şimdi yok.
değil mi?
değil.
Şimdi yok. Şurada.
Şimdi arkadaşıma
Genelde beyaz tonlarını da açar. Bir ara.
Sarı menekşe az önce ben bir yerde gördüm de.
bardak menekşeleriniz e,
Ben az önce gördüm sanki kardeşim de nerede gördüm sarı menekşe?
Şu değil değil mi?
Bu da sarı mesela.
Yukarıda.
Sarı diye geçiyor.
Şurada yukarıda mı gördüm sanki?
Ortası sarı.
He.
Ondan sonra
Ben bu sene kuruttum. Yeşil beyaz vardı. Yeşil çerçeveli senden aldıydım. Bu sene kurudu.
başka ne özellik var?
Efendim annem. Hmm. Çok tatlı.
Vallahi bulamıyorum şu anda.
Rüveyda sen mutfak tezgahındaki çiçeği nereye koydun?
Hangisi?
Beyaz saksıdakini.
Bunlar hepsi bebek.
Kimi? Annem mi getirdi?
Hangi çiçekten getirdi anne?
Balkonda. Ha? Balkonda. Balkona mı koydun?
Sarı denk gelirsen şu sarı.
Hangisi? Canım.
Bu da sarı diye geçiyor.
Ama ortaları değil mi? Tam sarı değil.
Kaç numarası? üç yüz dokuz mu numarası?
Ha, üç yüz dokuz.
<coughs>
Rüveyda. Ama Rüveyda <laughs> Menekşe seviyor.
Gene de çok güzel bakması. Çok çok emek.
Anne sen kendine ne aldın?
Ben e, şimdi e, renklerini unuttum bak oradakilerin. E, şuradakilerinden aynı mı diye şey yaptım.
Şöyle bak. üç yüz dokuzun olmaz.
Çünkü dedi altmış beşin falan şeyin.
Abinin mahalle arasında bizim orada bir e, serası vardı.
Ay çok güzel.
İlk orada biz alışveriş yaptık. Sonra buraya taşınmışlar. Numarasıyla buraya geldik.
Oraya da gelmişti ya.
Çiftçi. De. Okula çıkıyorum.
Annem bulur. Affeder mi?
Anne arkadaşlar.
Bir bakayım aldığım çiçeklere.
Bak bak bacım bak ya. Değişiklik alıyorum ki benimkiyle uyumları şey değiştirelim diye.
Hı. Tabii tabii.
Sen de bana yardımcı olsana arkadaşım.
Şunlardan niye almıyorsun?
Bunlar da değişikmiş değil mi?
Bak, bak şundan niye almıyorsun? Bak.
Ay Gülay Hanımcığım. Birinde onu ver bire. Sana zahmet olmaz.
Acaba satlık mı ya da fidesi var mı?
He.
O hassas gibi.
Abi
Bir sorun. Herhalde büyük saksı da burada.
öyle de olursa bir şey yapamıyorum.
Evet, bak büyük saksı da o.
Emek
Dibinde var, farklı çiçek var. Onu sen sor.
Tamam. Gülay Hanımcığım.
Belki fidesi vardır. Çünkü daha önce ben de aldıydım ondan da şimdi kurudu.
Öyle yani hastaneden bir taşına kadar dünya kadar şey yok.
Gülay Hanımcığım.
Ay maşallah. Şöyle göstereyim dur.
Ba barekallah.
Böyle
Dur.
Barekallah.
<laughs>
kaktüs size size göre
Kaktüsüm var benim abi.
Evet, çok güzel. Al canım.
Bunları da ayrıyeten şöyle
Yoksa bayılırım
Hı hı.
kutulara dizdireyim.
Bir de cam kenarı müsait olacak bunlar işte. Cam kenarı seviyorum.
benim için gerçekten yanındayım ama ben emekli olduğumda basmazdı.
Ya da böyle ışıklandırma yapacaksın.
Gerçekten zor yani. İki seneye bir, üç seneye bir aynı şeyi.
Bir tane yaprak gördüm. Menekşe yaprağı üçgen.
Ha böyle kendine geliyor abi toparlıyorsa ben de çay hepsi telefon değil.
Hmm. Evet arkadaşlar, bir video daha çekeceğim de şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.